Esila nasılsın kızım? Elif bebeğin oturuyor. Onu kucağına alır mısın? Al bakalım kucağına bebeğini. Abini özledin mi?
Evet.
Abin okula gitti. Aa, kapı çaldı. Abin geldi galiba. Miraç, kapıyı açar mısın? Hoş geldin İbrahim. Miraç kardeşi abisine kapıyı açtı. Hoş geldin. Ne yaptın bugün oğlum?
Bugün öğretmen bize bunu verdi.
Bakayım.
Ne olmuş ya?
Herhalde zincir takılmış. Yardımcı olmamı ister misin?
Kolay.
Dur oğlum, ben sana yardım edeyim. Ha, açtın mı? Aferin, bakayım ne öğrenmişsin.
Öğretmen bunu verdi.
Aa, nedir bunun adı? Elif Ba. Ne kadar güzel.
4-6 yaş grubu.
Oo, bakayım. Ne kadar güzel bir kitap arkadaşlar. Birlikte okuruz sonra. İbrahim Halil bize öğretir. Olur mu?
Tamam.
Otur bakalım.
Öğretmen yeni verdi diye biz ilk sayfadayız.
İlk sayfada mısınız?
Evet.
Ne yazıyor bakalım ilk sayfada çocuklar?
Ay, Elif.
Aa, İbrahim bize Elif harfini öğretti. Bir bakalım Elif'e nasılmış Elif.
Elmanın Elif'i.
Elmanın E'si mi?
Evet.
Elif harfi. Elmanın E'si. Kur'an-ı Kerim'in ilk baş harfi Elif harfi.
Şimdi B harfi. Bu
İkinci harfi de B.
Bebeğin B'si.
Ha, bebeğin B'si.
Anne.
Aferin sana İbrahim. Çok güzel.
T harfi.
Bu da telefonun T'si mi acaba?
Evet.
Tamam, sadece bugün 3 harfi öğreniyoruz. Tamam mı?
Hayır, biz bu kadar.
Baştan aç bakalım. Elif'in E'sini gösterebilir misin bize İbrahim Halil? Bakalım çocuklar Elif'in E'sine. Elif harfi ince uzun bir çizgisi var. Bebeğin B'si ne güzel de boyamış. Çevir bakalım bebeğin B'sini.
Şimdi diğerini de boyadım böyle.
Bebeğin B'si. Bu da Kur'an-ı Kerim'de ikinci harfimiz B. Bebeğin B'si. Söyle bakalım İbrahim sen de.
Bebeğin B'si.
Sen de söyle Esila. B. Elif. B.
B.
Aferin sana. Üçüncü harfimiz neydi İbrahim?
T.
T. Telefonun T'si göster bakalım. Göremiyorum ben oradan. Kaldır kitabı bana göster. Telefonun T'si. Söyle bakalım. Esila söyler misin telefonun T'si diye? Telefonun T'si. T. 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 Elif. B. T. T'yi hala söyleyemiyor. Çünkü çok küçük hala o. Ama yine de Elif Bey'i söyleyebiliyor.
O 2 yaşında.
Onu tebrik ediyoruz çocuklar. Siz de öğrenebilirsiniz İbrahim'le.
Anne, sayfa 160.
İbrahim Halil 3 harfi söyler misin bize?
3 mü?
İlk baştaki harfimiz neydi?
Elif.
İkinci, üçüncü.
B. T.
Aferin sana. Teşekkür ediyorum. Bugünkü dersimiz 3 harften oluşan Elif, B ve T harfi. Kur'an-ı Kerim'in ilk baş harfi Elif, ikinci baş harfi B, üçüncü baş harfi T'dir. İkinci videomuzda görüşmek üzere. Hadi bay bay yapın bakalım çocuklar.
Bay bay.